Merhaba arkadaşlar, Kasım ara tatilinde AYT matematik sorununu benimle çözmeye ne dersin? 14, 15, 16 Kasım'da Ankara Kızılay Orta Doğular Matematik Kurs Merkezi'nde 3 günlük bizim yüz yüze kampımız olacak. Fonksiyon, trigonometri, logaritma ve polinomlar. En azından şimdiye kadar görmüş olduğun AYT matematikte eksiklerin varsa eksiklerini bitiriyoruz. Kayıt ve bilgi için numarayı buraya bıraktım. WhatsApp'tan mesaj atarak hocam ben Ankara yüzyüze kayıtlar hakkında bilgi almak istiyorum deyin. Hemen size bilgileri atayım. Tüm derslere ben gireceğim. Bunu da size bilgisini vereyim. Sonra 10, 11, 12, 13, 14 Kasım'da online canlı akşamları yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 gün 20 saatte limit türev integrali bitiriyoruz. Bunu da bir kenara not alın. Üçüncüsü 8 Kasım'la 8 Şubat tarihleri arasında tüm AYT çarpanlar ayırma fonksiyonlar yolumuza devam ederek permütasyon, kombinasyon, binom olasılık tüm AYT'nin hepsini bitireceğiz. Yaklaşık 90 saatte bitireceğiz. Bilginiz olsun. Kayıt ve bilgi için pikademi.com'a girip benim orada paketler tanımlanmış inceleyebilirsiniz. Hocam ulaşamıyorum. Bu WhatsApp numarasına. Hocam online limit türev integral kampı hakkında bilgi almak istiyorum. Hocam online tüm AYT kampları hakkında bilgi almak istiyorum deyin, mesaj atın, ben size onun linkini atayım. Bu kadardı. AYT matematiği bu Kasım'da bitiriyoruz. Hocam yüzyüze limit türev integral kampımız olmayacak mı? Ocak yarı yıl tatilinde. Bu sefer de onların kampını yapacağız. Bunu da size müjdesini vermiş olayım. Haydi görüşmek üzere diyorum. Ara tatilde AYT matematiğin canlı birlikte okuyacağız.